Kamuoyunda on birinci Yargı Paketi olarak bilinen yedi bin beş yüz yetmiş bir sayılı Türk Ceza Kanunu ile bazı kanunlarda ve altı yüz otuz bir sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanunun yasalaşması ile birlikte infaz kurumlarında hareketlilik yaşandı. Düzenleme otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi ve öncesinde işlenen suçlar bakımından hükümlülere üç yıl daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılabilme ve üç yıl daha erken denetimli serbestliğe ayrılabilme imkanı getirdi. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte Bolu Ceza İnfaz Kurumları kampüsünde bulunan ve düzenlemeden yararlanma hakkı kazanan hükümlüler için idari işlemler başlatıldı. Dosya incelemeleri ve gerekli evrak hazırlıkları savcılık ve cezaevi idaresi tarafından titizlikle yürütüldü. Tahliye haberini alan hükümlü yakınları ise sabahın erken saatlerinden itibaren Bolu Cezaevi İnfaz Kurumları kampüsü önüne gelerek beklemeye başladı. Cezaevi önünde yakınını bekleyen Necdet Avcı, bir arkadaşımız var, onu bekliyoruz, hayırlısıyla çıkacak inşallah. İki yıl içerideydi, aftan dolayı çıkıyor, hepimiz sevinçliyiz dedi.
Bir arkadaşımız var, onu bekliyoruz. Hayırlısı çıkacak inşallah. Ya kardeşimiz iki yıldır içerideydi, on ay kalmıştı. Bundan dolayı çıkıyor şu an, bu haftadan dolayı. İnşallah iyi olur ya.
Çok sevinçli misiniz yani bu?
Hepimiz sevinçliyiz tabii ki.